Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Size bugün 500 yıllık bilinen, çok sevilen TRİVİRYA kurabiyesi tarifim var. Girit kurabiyesi olarak da biliniyor. Bu kurabiyeyi denedikten sonra gerçekten bağımlısı olacaksınız. Çünkü çok lezzetli bir kurabiye ve farklı baharatlarla işlenmiş, farklı dokusu olan bir kurabiye. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Fazla vakit harcamadan hemen bu güzel tarifime başlayalım. Öncelikle kurabiyemiz için oda sıcaklığında beklettiğimiz 1 su bardağı yoğurdumuzu ekleyelim. Yoğurdumuz soğuk olmayacak, oda ısısında olacak. 1 su bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Bu kurabiyenin olmazsa olmazı zeytinyağı. Özellikle bu kurabiye zeytinyağı ile yapılıyor. 1 su bardağı zeytinyağımızı ekleyelim. 1,5 su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Eğer zeytinyağınız yoksa tabii ki sıvı yağla da yapabilirsiniz ama zeytinyağla yapılması orijinali için en usulüdür. Eğer tatlı çok fazla sevmiyorsanız 1 su bardağı toz şekeri de ekleyebilirsiniz. Çünkü kuru üzüm de içerisinde olduğu için şeker sevmeyenler 1 su bardağı olarak toz şekerini ekleyebilir. 1 yemek kaşığı toz tarçın ekledim ve bu malzemelerimi el çırpıcısıyla karıştırıyorum. Toplamda 5 su bardağı un ekledim. Unumu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hafiften parmak uçlarınıza yapışan ama şekil verdiğiniz zaman avucunuza yapışmayan bir kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Tıpkı anne kurabiyesi hamuru gibi. Hafiften hamurumuz cıvığa yakın olacak ama şekil verirken kolaylıkla verebileceğiniz kıvamda olacak. Şimdi birazdan sizlere yakından göstereceğim. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Unu lütfen her zaman olduğu gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unun markasına göre hamurunuzun yumuşaklığı ve sertliği değişkenlik gösterebilir. Bir tatlı kaşığı karbonat ekliyorum ve tüm malzemelerimi elimle güzelce yoğuruyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra 1 su bardağı kuru üzüm ekliyorum. Hamurumun şimdi kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu aşama çok önemli. Kurabiye hamurunuz hafiften parmak uçlarınıza yapışacak şekilde hazırlıyoruz. Şekil verirken de kolaylıkla şekil verebilirsiniz. Hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz. Bakın hafiften parmak uçlarıma yapışıyor. Kuru bir hamur olmayacak. Hafiften cıvık bir hamur olacak. Anne kurabiyesinde yaptığımız gibi hem kıyır hem de kekimsi bir dokusu var. Dışı kıyır kıyır, içi de böyle hafiften kekimsi dokusu olan bir kurabiyedir. Her iki lezzeti de bir arada bulabilirsiniz. Kurabiye hamuru cıvık gelirse eğer un ilavesi lütfen eklemeyin. Bu şekilde olduktan sonra hemen şekil vermeye başlayabilirsiniz. Normalde orijinalinde C şeklinde, yarım ay şeklinde diyebilirim bu kurabiyenin şekli ama ben uzun bir şekilde şeritler halinde rulo şeklini vererek hazırladım. Dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz rulo şeklinde benim yaptığım gibi veya avucunuzun içerisinde yuvarlak şekil oluşturarak da hazırlayabilirsiniz. Aslında tamamen sizin ne yapmak istediğinize bağlı. Bu şekilde normalde orijinali gösteriyorum. Ama ben rulo şeklinde yapacağım. O şekilde hazırlamak istedim. Dilerseniz böyle tek tek uğraşabilirsiniz. Rulo şeklini vermek için silindir şeklinde ya da hamurdan biraz daha parçalar kopararak büyükçe bir hamur açarak bıçakla keserek rulo şeklini oluşturabilirsiniz. Rulo şeklini verdikten sonra hemen sade olan beyaz susama her tarafını kurabiyemizin buluyoruz. Ben yarısını sade kavrulmamış susamla buladım. Diğer yarısını ise kavrulmuş susamla kurabiyelerimi buladım. Her iki türlü de çok güzel oldu ama bana soracak olursanız hem görüntü açısından hem de lezzet açısından kavrulmuş susamla çok daha güzel oldu. Kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Bu malzeme ölçülerinden bu şekilde yaptığınız zaman toplamda 40 adet kurabiye elde ettim. Dilerseniz kurabiye boyutlarını daha küçük yaparak daha fazla kurabiyeler elde edebilirsiniz. Veya biraz daha büyükçe yaptığınız zaman da daha az sayıda kurabiyeler elde edebilirsiniz. Kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Sizlere bahsettiğim bu şekildeydi. Büyükçe yapıp 2 adeti aynı anda çıkartabilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa bu şekilde yapmanız daha pratik oluyor açıkçası. İlk tepsimi hazırladım. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizi 15 ila 20 dakika aralığında pişirelim. Daha sonra fırınımızın derecesini 140 dereceye düşürerek 5 dakika kadar daha fırınımızda kurabiyelerimizi pişirelim. Üzümlü kurabiye olduğu için üzümlerin yanmaması açısından bu derecelendirme ve dakika çok önemli. Biliyorsunuz ki her kurabiyenin pişme süresi çok önemli. 1 dakika bile bazen bazı kurabiyelerde çok fazla olabiliyor, abartmıyorum. O yüzden 15 dakika kadar öncelikle pişirelim. Daha sonra fırının derecesini düşürerek 5 dakika kadar daha pişirmeye özen gösterelim. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz kurabiyelerimizi. Her iki tepsim de pişti. Gördüğünüz gibi birisi kavrulmuş susamlı, birisi de sade beyaz susamlı olarak hazırladım. Her iki türlü de çok şık oldu. Hem göze hitap ediyor hem de çok lezzetli kurabiyeler oldu. Sizler yakından kurabiyenin iç dokusunu izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olmak için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız.
Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.